Kıyameti adlandırıyor. Tezekker vukufeke yevmel ardı uryana. Tezekker vukufeke yevmel ardı uryana. Ey kul, o gün kıyamet gününde böyle çırılçıplak vaziyette Rabbinin huzurunda durduğun zaman o günü hatırla. Mustevhişen kalakil ahşai hayrana. Hayret bir şekilde böyle şaşkın şaşkın vaziyette benim halim ne olacak diye düşünürken النار تلهب من غيظ ومن حنق وعلى العصاء ورب العرش غضبانا. Ateş sağdan, soldan, önden, arkadan alevlenmiş bir şekilde göreceksin. Ve Rabbul arşi gıdbana, o arşın Rabbi, seni yaratan Allah öfkeye gelmiştir. İkra kitabek. اقرأ كتابك يا عبدي على مهل فهل ترى فيه حرفا غير ما كان ولما قرأته ولم تنكر قراءته وأقررت إقرارا من عرف الأشياء عرفانا نادى الجليل. Ey kulum, oku bakalım kitabını, oku. Oku yani amel defterini. Burada eksik var mı? Fazlalık var mı? Oku bakalım ey kulum. Bakacak ki aman ya Rabbi. Ma li hâzel kitâb la yugâdiru sagîreten ve lâ kebîreten illa ahsâhâ. Allahu Ekber. Ve vecedû mâ amilu hâdira ve lâ yazlimu rabbuke ahadâ. Eyvah, bu kitap ne küçük ne büyük hiçbir şey bırakmamış diyecek orada. Hiçbir şey. İkra kitabek ya abdi. Kötülüklerle, şirkle dolu olduğu zaman işte Allah diyecek ki Nâdel celîlü huzûhu ya melâiketi. Ey melaikelerim, Allah çağırıyor, bakınız. Nâdel celîl huzûhu ya melâiketi vemdû bihi asâlen nâri atşâna. Ateş susamış vaziyette böyle insanlara. Alın cehenneme batırın. Atın oraya. Ve kûduhen nâs vel hicara. Cehennemin ateşi ateşten, insanlardan ve taşlardandır. Nâdel celîlü huzûhu ya melâiketi vemdû bi'abdin asâ linnâri atşâna. Susamış ateş, susamış. Sonra Efendim aşağıda. El müşrikûne gaden finnâri yeltehibu. Müşrikler cehennem ateşinde alevlenmiş vaziyette öyle yanacaklar feryat ederken vel muvahhidûne fî dâril huldi sukkâna. Tevhid ehli olan kimseler o ebedi yurdu, cennet yurdu, o ebedi bir şekilde orada barınacaklardır. Öyle şair ne güzel diyor. Öyle ya. اعمل لدار البقى رضوان خازنها الجار أحمد والرحمن بانيها.